Dokuzuncu yarışmacımız sınavı 9. olarak bitiren, dolayısıyla Umre ziyaretini hak eden yarışmacımız Batman merkezden 93 doğrusu var, 7 yanlışı var bu yarışmacımızın. 90.67 neti var. İsmi Mehmet Yasin Can. Yarışmayı 8. olarak kazanan ve dolayısıyla ödül kazanan yarışmacımız Elazığ Palu ilçesi 93 doğru yapmış yarışmacımız, 7 yanlışı var. 90.67 netle Murat Polat. 7. olarak kazanan yarışmacımız Mardin ili Kızıltepe ilçesinden 92 doğru, 4 yanlışı var. 90.67 netle Metin Palamut olmuş oldu. Yarışmayı 6. olarak kazanan, Ümre ödülünü kazanan yarışmacımız Diyarbakır merkezden 93 doğrusu var. 7 yanlış yapmış. 90.67 netle Mehmet Ali İyibaş. Mal yarışmasını 5. olarak kazanan Şanlıurfa ili Siverek ilçesi 93 net, 93 doğru, 7 yanlış, yine 90.67 netle Mehmet Turan. Yarışmanın dördüncüsü Batman ili Merkez ilçe 94 doğru, 6 yanlış, 92.01 netle Vesile Ramanlı olmuş oldu. Ve ilk üçe geliyoruz bu arada. Yarışmamızın üçüncülüğünü kazanan kişi İzmir Merkez ilçe 95 doğru, 4 yanlış, 93.66 netle Hicret Aslan.
Yarışmanın ikincisi Muş ili Merkez ilçe 95 doğru 4 yanlış 93.67 netle Zeynep Güler olmuş oldu. Ve yarışmanın 2012'de yapılan yarışmanın birincisi İzmir Merkez ilçe 97 doğru 3 yanlış 96 netle Bilal Akdoğan olmuş oldu. Değerli izleyicilerimiz, 9 kişiyi söylemiş olduk. İlahiyatçı kontenjanından bir kişi daha belirlememiz lazım. Onu programımızın başında söylemiştik. 3 yarışmacımız var. Üçünün ismi bu kutuların içinde duruyor. Canlı yayında kura çekeceğiz demiştik. Onu da yapacağız. Böylelikle 10. yarışmacımız da, ödül kazanan yarışmacımız da belli olmuş olacak. Kura çekimini de yükün çok önemli bir kısmını omuzlanan dükkanın sahibi tabiri caizse Mehmet Ali hocamıza bırakıyoruz. Hocam buyurun, ilahiyatçı arkadaşlarımızdan birini belirleyelim.
Bismillah. Kemal Türkmen.
Evet. Kurayla belirlediğimiz ve böylelikle listemizi tamamladığımız ismi de açıklayacağız. Bu isim İstanbul Merkez 93 doğru, 7 yanlış, 90.67 netle Kemal Türkmen. Kemal Türkmen olacaktı.